yirmi senedir onlarca kişinin dilekçe vermesine rağmen buraya hiçbir şekilde kazma vurulmadı. Ee, hizmetin partisi olmaz. Bunu bir daha kanıtladı Mansur Bey.
Sağduyu caddemizin yağmur suyu altyapısı sorunu vardı. Dükkanlarımızı olsun bazı evleri su basıyordu. Sağ olsun Mansur Başkanımızın talimatlarıyla altyapı çalışmamız bir ay içerisinde başladı ve şu anda son hız devam ediyor.
E, altyapımızı yapmak için kazı çalışmalarına başladılar. Sağ olsunlar. E, şu anki kazı çalışmaları hızlı bir şekilde ilerliyor. İnşallah e, üstüne de güzel bir asfalt serildikten sonra güzel bir hizmet alacağız.
yirmi yıldır yapılmayan altyapımızı inşallah Mansur Başkan düzeltecek. Her şey daha güzel olacak inşallah.
Uzun yıllardır yapılmamış, yapılamamış olan hatların yenilenmesini yapıyoruz. Bir daha bu tür sorunlar yaşanmaması için, önüne geçmek için Ankara'nın muhtelif yerlerinde bu tür sorunlarımız var. Bunun planlamasını yapıyoruz ve kısa bir sürede de faaliyete geçeceğiz.
Yağmurda büyük afetler olduğu zaman bayağı sıkıntı oluyordu. Binaların altını falan su basıyordu. İnşallah güzel olur.
Yıllardır bu sorunu yaşıyoruz. Yağmur yağınca olduğu gibi apartmanların alt katları suyla doluyor.
Mahallemize çok büyük bir hizmet yaptılar. İnşallah bu sorundan kurtulacağız. Bütün emeği geçen bütün arkadaşlara sonsuz teşekkür ediyorum.